Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu video sponsor olan Opera GX'i tanıtmak istiyorum size. Kendisi benim de kullandığım bir browser. Baya güzel eklentileri olan ve dünyada ilk ve tek gamer browser'ı. Bunlardan birisi de ilk başta sosyal medya eklentileri var arkadaşlar. Buradan Twitch, Messenger, WhatsApp, Instagram, Twitter, Discord gibi uygulamaları buradan tek tıkla İstediğiniz yayıncıya gidebilirsiniz. Kim yayında kim değil falan diye bakabiliyorsunuz buradan çok rahat bir şekilde. Discord'da kullanabilirsiniz ayrıca. Ve eğer arka planda oyun oynuyorken şarkı vesaire açıyorsanız ve tarayıcınız zorlanıyorsa eğer buradan GX kontrolü açıyorsunuz abi. RAM yiyen şeyleri buradan kapatabiliyorsunuz. Tık tık. Buradan hiçbir şey açık kalmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan aynı şekilde RAM limiter'a tıklayıp RAM'inizi kısabilirsiniz. Buradan da istediğiniz gibi açıp kısabilirsiniz. Tabii ben ellemeyeceğim burayı şu anda. Gerek yok. Ve arkadaşlar ayrıca buradan ücretsiz oyunları ve oyun haberlerine de bakabiliyorsunuz. Buradan zaten tarihleri vesaire gösteriyor. Free diye de yazıyor. Yani ücretsiz diye yazıyor. İstediğiniz gibi buradan istediğiniz oyunları oynayıp indirebilirsiniz. Burada ücretli oyunlar da var. Ücretsizler de var. Buradan istediğiniz gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar buradan dizaynını değiştirmek isterseniz de şuradan şu moda da geçebilirsiniz. GX Classic'e de geçebilirsiniz. Buradan yapılandırmaya tıklayıp renklerini de ayarlayabiliyorsunuz ayrıca. Ben muhtemelen sarıyı seçerdim. Sarı gayet güzel. Buradan duvar kağıdını da değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca duvar kağıdı ekle diyerek masa üstünüzdeki random bir resmi falan da koyabiliyorsunuz. Bence bu gayet güzel. Ananı avradını arkadaşlar. Karşımda 63.001 lose Lee Sin var. Herkes Smurf lan. Bir tek benim win rate'im düşük. What the fuck? Şuna bak, herkes 86 win rate. 90, 99 oyunda 86 win rate. 79 win rate. 79 win rate. 98 win rate. Dünyanın en tryhard maçı olabilir arkadaşlar. Şimdiden beğenilerinizi atın. Hemen yapıştırın beğenilerinizi. Dünyanın en zor maçı olabilir bu. Gerçekten en zor maçı olabilir. Herkes Smurf abi. Şu Lee Sin'e ikinci lose'unu aldıralım ya. Adam 63.000 bir lose'u var. Yani nasıl yaptı bilmiyorum. Win trade falan mı atıyorlar oğlum? İmkansız lan 63 win üst üste almak. Yani yapılabilir bir şey mi? Ya bence çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey. Normalde build deneyecektim. Yani öyle bir planım vardı ama muhtemelen şu anda klasik build'imi yapacağım. Öyle gözüküyor. Okey gibi, farmda öndeyiz. Geri düşmedik farmda. O iyi oldu. Ay düz vuruşu atamadım son anda. Son anda iptal oldu flash attığı için. Ay çok fena unlucky ya. Kesiyordum bu arada. Gerçekten kesiyordum. Yakındı ya. Hayda, nasıl öldün ya? Okey, güzel. Böyle kısa kısa takaslara gireceğiz artık. Uzun takaslar bitti çünkü. Ya artık zor ya uzun takaslara girmek. Böyle kaça kaça oynayacağız. Uzun takasları ilk base atmadan önce yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Doran kılıcı olduğu için ben de agresif oynadım. Adamı neredeyse kesiyorduk. Düz duruşu atabilseydim kesmiştim. Yone o kadar iyi oynamıyor bu arada. Yone o kadar iyi oynamıyor ama Lee Sin'den ben bir tık korkuyorum açıkçası. Onun dışındakiler kötü gibi şu anlık. Efsane maç oluyor ama ya.
Bizimkiler şu an bir tık önde gidiyor. Güzel, ben Yone'ye karşı üstünlük sağladım. Bu bayağı önemli bir şey arkadaşlar. Bayağı önemli çünkü genelde Yone matchup'ında iyi oynayan Yone bir tık daha önde götürüyor laning'i. Zaten late game'de canavar oluyor char. O yüzden benim koridorda yenmem bayağı önemli. Okey, ultisini aldık. Kes kanka şunu kes. Güzel adamsın. O bir tık zor ya. Ha bu ne ya? <laughs> Çıldıracağım ya. Herifin oynayışa bak. Lee Sin ne? West Challenger'ın bir üstü falan mı adam? Anlamadım ki. Tamam gel abi dive'a. Çok iyi, çok iyi. Hızlıca koşalım. Bizim Garen iki tane Doran kalkanı falan almış oğlum. What the fuck? Herifler sömürdü bu arada ya. Kuleyi. Ya geliyorum da. Çok iyisiniz ya. Helal. Benim Nashor'um falan bitti. Bir base atayım. Şu an aşırı güçlüyüm. Şu an aşırı güçlüyüz. Bayağı oynamaya çalıştım ama. Oğlum W basmıyor benim char. Garen oyna artık Garen. Ha gel burada bekle. <laughs> Easy game bro. Easy game. Bam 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 bam. Pam pam pam. Nice nice nice. Kazanacağız oğlum bu oyunu. Kazanıp YouTube'a atarsam var ya. YouTube'dakilerde bir 10.000 like atarsa ne olur? Video patlar arkadaşlar. Siz like atmadığınız için kanal patlamıyor. Yani ne olacak beğeni atsanız, çok mu şey istiyorum yani? Abi! Çıldıracağım. Çıldıracağım. Heriflerin oynayışına bak ya.
Çok iyi oynadı, çok iyi oynadı.
Çok güzel. Tamam, çık. Win trade falan olabilirler mi bunlar ya? Gerçekten win trade olabilirler bu arada şu Kha'Zix'le Garen. Bilerek yapıyorlardır muhtemelen çünkü win rate'lerine bakacak olursak bu kadar kötü oynamamaları gerekiyor. Ne olursa olsun yani, o şurada Gwen'le savaşması falan aşırı saçma ki. Bilmiyorum. Tamam, TP'sini aldık. TP'sini aldık da abi bu adam ne boss ya. Boss oğlum bu Lee Sin ya. Nasıl keseceğiz biz bunu?
Nasip de varsa.
Maşallah kanka, herifler canavar olmuş ya. Ay ay. Muhtemelen dediğim gibi Kha'Zix'le Garen win trade. Böyle maymun gibi ölüp duruyorlar. Güzel bir win trade yani. Adamlar göz göre göre win trade atıyor ya. Çok ilginç. Lee Sin'e ne yapacağız ki? Ne yapacağız yani? Vay be. Adamlar gerçekten çok iyi oynuyor ya. Yoksa Lucian'ın, pardon Lucian diyorum. Kha'Zix ve Garen'in win trade olma olasılığı falan yok arkadaşlar kesinlikle. 63.001 lose'u nasıl yaptıkları belli oluyor yani. Herif Garen'le bot lane'de split push yapıyor. Ne diyeyim ki? Belki late game'de kazanırız diyeceğim de zor ya. 3v5 3v5 kazanmak gerçekten çok zor. Bak adamlar Garen'le Kha'Zix fight'e gelse, etten duvar olsa böyle sadece ölseler, hiçbir şey yapmasalar, tanklasalar yine bir ihtimal kazanabiliriz. O derece ama adamlar uğraşıyor kaybetmek için. O yüzden yapacak pek bir şey yok. Gel kanka, salmayın bunları. Ne yapıyorsun? O hız ne ya? Kes kanka şunu.
Kaçabilirsin oradan değil mi? Helal. Güzel. Oyunu çevireceğiz gibi ya. Bu oyunu çevirirsem gerçekten çok iyi olacak var ya. Hiçlik değneğim biterse çok rahatlayacağım. Çok fena hasar atacağım. Yani ben şu an elimden geleni yapıyorum da Garen'le Kha'Zix 3 IQ'su oyunu kazandırmayacak gibi. Bilmiyorum. Leona Tristana ben oynuyoruz şu an. 3v5. Ona rağmen kazanıyoruz ama. Ona rağmen. Ne yapıyor bu herifler? Pusuyor mu bir yerde? Kanka. Zhonya'm bir saniye. Zhonya bir saniye. Of. Oğlum ya.
Yaklaşımını gözden.
Kes onu oğlum. Helal. Kazanacağız bu arada ya. Zhonya'm bir saniye olmasaydı. Zhonya'm bir saniye olmasaydı çok iyi olacaktı var ya. Ah. Bu arada konuşmayı unuttum ben. Yeni saç stilimi nasıl buldunuz arkadaşlar?
Merhabalar.
Bence gayet güzel. Yani sadece tek yaptığım saçımı toplamak. Ev içinde falan daha rahat oluyor. Saçımın olduğunu hissetmiyorum, böyle bir gözümün önüne bir şey gelmiyor. O yüzden rahat oluyorum. Muhtemelen beni uzun bir süre böyle göreceksiniz yani. Daha rahat çünkü. Fight istememiz lazım bizim bence ya. Alev de çıkıyor. Zhonya'm var benim. Yatın oğlum aşağı yat. Yat aşağı, bitir oyunu. <laughs> Kolay bir game ya. Çık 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 çık. Hayır yapma onu, yapma. Şımarma. Hadi oğlum. Al şunu, al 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 al. Çok iyi. Para lazım. Para lazım. Para lazım.
Bana para ver, bana para ver.
230 gold. Şu büyük milyonu almam lazım. Büyük minyon gel oğlum buraya. 70 gold. 70 gold lazım ya. Oraya gidemem ki. Dur giderim lan. Niye gidemeyeyim?
Rabadon bitti. Dümdüz bitirelim midden ya. 5 mid yapıp dümdüz bitirelim. Adamlar ittiremez ki. Kes kanka onu. Ananı sikeyim. <gasps> Benim trolle bak ya. Helal Garen. Vur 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 vur. Ay. Adamsın. Oğlum Şampiyonlar Ligi gibi bir maç ya. Bak, bırakalım lifesteal yapsın. Bitirebiliriz şu an. Bitirebiliriz gibi ama. Geldi vallahi. GG! GG boys! GG! Abi hayatımda oynadığım en güzel maç ya. En güzel maç. XD. <laughs> Tik tak tak tik tak tak. Tik tak tak. Ben böyle bir maç oynamadım. Görmedim de. Harika ötesiydi ya. Aşırı güzel oyundu ya. Of, aşırı zevk aldım var ya. Öyle böyle değil. Herkes Smurf'tu oğlum. Herkes Smurf lan oyunda. Şuna baksana. Şu maçlara bak. Adama ikinci lose'unu aldırdık. İkinci lose'unu aldırdık. 98 win rate, 64 oyun, 28 oyun 79 win rate, 99 oyun 86 win rate Yuumi. Bizim takım da aynı şekildeydi. Gördünüz mü? Abi mükemmel mükemmel, lanet olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Elimden geldiğince güzel tryhard maçlar atmaya çalışıyorum YouTube'a da. Onun karşılığı olarak da bir beğeni atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanala abone olmayan %43'lük bir kısım var. Bir bakın abi, kontrol edin. Abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Gelecek videolardan haberdar olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.